Bunun her gün aynı olmaz. Mutlaka güzel günler olur, tartışmalı günler olur, sıkıntılı günler olabilir. Önemli olan ne olursa olsun, her ne başımıza gelirse gelsin, bizim yapacağımız şudur. Biz asla ve asla dinimizi ve nikahımızı tehlikeye sokacak bir duruma kendimizi düşürmeyeceğiz. Böyle bir duruma sokmayacağız. Çünkü dediğim gibi eğer deminki konuşulan olay olursa artık geri dönüşü olmayan bir duruma girmiş oluruz. Yani sen resmi olarak evli olmuş olsan bile dinen Allah'ın indinde yabancı iki insan durumuna düşersin. Ya bu zor bir şey değil. Eğer bir erkek bunu bilirse, yani ben eşime bunu kullandığım zaman böyle bir cümle kullanırsam artık bunun şöyle bir tehlikesi var, geri dönüş olmayan bir yola girmiş olurum gibi bu kafasına, beynine zikreden şey yaparsa, nakşederse Allah Teala da o durumlardan insanı inşallah koruyacaktır. Ve mutlaka bir tartışma olur. Şu, burada önemli olan bir taraf kızgınken diğerinin üzerine gitmemesidir. Yani erkek öfkeliyse kadın sakin duracak. Kadın öfkeliyse de erkek üzerine gitmeyip geri duracak ki o şey bitsin, yani tartışma bitsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle öfkeliyken, kızgınken konuşmayı yasaklamıştır. Çünkü bir öfke bir ateştendir, ateş de şeytandandır. Yani şeytan bizi öfkelendirdiği zaman yapacağı tek şey bizden imanımızı ve eğer evliysek nikahımızı bozdurmanın yoluna gitmektir. Peygamberimizin tavsiyesi öfkeliyken konuşmayın. Çünkü diyor, ağzınızdan ne çıkacağını bilemezsiniz. Çünkü o öfkeli anda seni boşadım dersin. Benden boş ol dersin. Defol git dersin. Böyle buna nikahımız gitmiş olur. Yani şunu tabii daha sonra pişman olursun ama geri dönüş olmaz. Onun için öfkeliyken konuşmayacağız. Eğer sakinleşemiyorsak abdest alıp namaz kılacağız. Ki abdest ve namaz kıldığın zaman insan zaten sakinleşir. Artık kendine gelir. Efendimizin buradaki amacı ağzımızdan diyor çıkan cümleyi bilelim. Ne konuşuyoruz bunu bilelim. Çünkü bilmeden konuşuyorsun. O kızgınlıkla nikahını bir yaparsın, iki yaparsın. Artık eşin sana haram duruma düşmüş olur. Bu <clears throat> evliliğin en uç noktası. Yani bu ille böyle olacak, bunlar yaşanacak diye bir şey, durum yok. Yani ama işte bazen geliyor kardeşimiz, ben diyor böyle bir şey bilmiyordum diyor. Yani boş ol dediği zaman boş olduğunu bilmiyordum diyor. Yani işte benim gibi bildiğim mahkemeye gidildiği zaman mahkeme boşarsa boşanıldığını biliyordum. Bu tamam, mahkeme boşadığı zaman da boş oluyoruz ama bunun dışında bir erkek de eşine böyle bir cümle kullandığı zaman yine nikahımız gidiyor. Rabbim inşallah böyle durumlardan hem kardeşimizin de diğer evli kardeşimiz koruyup.